Motor tamircisiyim. 20 senedir bu işin içindeyim. Sürata ilgimiz olduğu için biz bu mesleğe atıldık. Vazgeçilmez bir tutku bu, anlatılmaz, yaşanır. Türkiye'de Karaman hariç başka illerde de yapanlar var bu motoru. Bizim Karaman'da yapılan motorların %10'u kadarı başka illerde yapılmıyor. Bu motor fabrikadan azami sürati 60-70 olarak çıkıyor. Ama biz bunu çift yaptığımız zaman 150'ye kadar sürat yaptırabiliyoruz. Biz bile bu motorun üzerine yatıyoruz. Yattığın zaman haliyle karşıdan gelen rüzgarı kesersin. Benim kalfam yarışlarda öldü. 16 yaşındaydı. Önüne bisiklet çıkmış. Bisiklet çarptı, öldü kendisi. Kask kullanmıyoruz. Çünkü kaskla süremeyiz biz bu motoru. Bu motorlar kaskla sürülecek motor değil. Yani zamanında çok deli yarışlar yaptık. 10 takla falan attığımı hatırlıyorum. Daha sonrasını hatırlamıyorum. O yüzden biz bu işlere biraz ara verdik.